Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinde etkili olan şiddetli hortum, kırsal mahallelerde büyük çaplı maddi hasara yol açtı. Öğle saatlerinde aniden bastıran hortum, Darıovası mahallesine bağlı Hacıeseler Obası'nda korku dolu anların yaşanmasına neden oldu. Şiddetli rüzgarın etkisiyle bazı ahırların ve tarımsal yapıların çatıları yerinden sökülerek metrelerce savruldu. Sac ve ahşap parçalarının çevreye dağılmasıyla birlikte bölgede tehlikeli anlar yaşanırken, özellikle hayvancılıkla geçimini sağlayan vatandaşların ahırlarında ciddi hasar meydana geldi. Bölgede bulunan asırlık ağaçlar köklerinden sökülerek devrildi. Ağaçların devrilmesiyle birlikte toprak yerinden kalkarken büyük kaya parçalarının gün yüzüne çıktığı görüldü. Ortaya çıkan manzara hortumun şiddetini gözler önüne serdi. Şiddetli rüzgar ve beraberindeki yağış nedeniyle bazı tarım arazileri de zarar gördü. Serili halde bulunan tarımsal malzemeler ve ekipmanlar etrafa savrulurken üreticiler maddi kayıp yaşadı. İlk belirlemelere göre olayda can kaybı ya da yaralanma yaşanmadı.